Muhterem müminler, Yüce Mevlamız rahmet yağmurları gibi, bağışlanma yağmurları gibi insanı, çevreyi, hayatı, havayı, toprağı temizleyen bereketli yağmurlar gibi yandığı zaman içerisinde ne odun, ne kömür, ne köz, ne kül bırakan ateşler gibi etrafı toparlayan, temizleyen, ihata eden belirli zaman dilimleri vermiştir. İşte o zaman dilimlerinin feyiz ve bereket mevsimlerinin içerisindeyiz. Şaban-ı Şerif ayında. Allah Teala'nın izniyle inşallah Teala önümüzdeki pazartesiyi salıya bağlayacak olan gece Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesi. Yani Berat gecesi. Rabbim beraatini alanlardan olmayı nasip eylesin. Şu kısacık geçen ömrümüz içerisinde böyle geceler fırsatı bulunmayacak değerde hazinelerdir. Malumunuzdur ki şu dünya hayatında kimi genç kardeşlerimiz, çocuklarımız, yeğenlerimiz her geçen günü kendileri için biraz daha büyümek, biraz daha olgunlaşmak, işte adam olmak, hanım olmak, büyümek olarak değerlendirirken kimileri için olgunlaşmak, kimileri için yaşlanmak diye bakılır değil mi? Aslında küçüğü de büyüğü de her geçen gün ölüme birer adım daha çok yaklaşıyoruz. Şu dünyada bize tanımlanan sermayeden bir sayfayı daha kapatıyoruz. Hayat sayfamızdan bir yaprağı daha kopartıyoruz. Büyüyoruz diye sevinirken aslında ömrümüz geçiyor. Olgunlaşıyoruz diye neşelenirken aslında ömür defterini dürüyoruz. İki gün daha geçse de maaş günü gelse veya ay sonu gelse veya şu olsa hemen şunu yapacağım diye bazen kendimiz için zamanın çok hızlı geçmesini arzu ettiğimiz zamanlarda aslında ömrümüzde iki günün bir an önce gitmesini düşünüyoruz. O bir ayın bir an önce bitmesini istiyoruz belki de. Tabi burada hiç kimsenin niyeti ömründen zaman harcamak değil, ha, onu da söyleyeyim. O anki sıkıntısı, o anki durumu veya önünde gördüğü günü daha neşeli gördüğü için bir an önce o ana varmak. Halbuki Bu ayetleri sık sık okuyup hatırlatıyoruz. Ölüm anı insana geldiği anda hani bütün ömrünü ve hayatını verdiği o malı, serveti, şunu bunu var ya, bir dakika için hepsini vermeyi teklif ediyor zaten. Ah verebilsem de bir dakika daha zaman olsa da o bir dakikayı, o bir günü ne kadar süre talep ediyorsa o anki feryadıyla, hani biz başımız yandığı an iki şey, ya yandım anam deriz ya yandım Allah'ım deriz. Bu ikisinden birini söyleriz genelde. Otomatikmen ağzımızdan ateist dahi böyle söyler. Hemen ağzından bu şey. İşte o anda nasıl bir teklif edeceğimizi, Rabbim bizi hep iyilerden, Rabbim ben zaten güzel işler yaptım, daha güzel iş yapayım demeyi <clears throat> nasip eylesin. Bu taraf iyi. Bir de Allah'ım eğer bana izin verirsen iman ederim. İzin verirsen iman ederim. Güzel kullardan olurum diye Allah muhafaza. Bir de bu var. Yani ona verilen süreyi çok hor kullanmış. Hep zararda kullanmış. <clears throat> Yaptığı bütün ticaret tabiri caizse onun için hep zarar olmuş. Bir türlü kâra geçememiş. Artık ölüm anında alacağı bir dakika bir gün ile, ki öyle düşünüyor, öyle bir zaman verme şeyi yok. İşte bunun için zaten bu geceleri ısrarla hatırlatmamız, ömür defterinden sayfa kopuyor, geriye gelmeyecek diye beyanlarda bulunmamız, Yüce Mevlamızın bize bunu anlatması bunun için. İşte içerisinde bulunduğumuz Şaban ayı, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanların bazen gaflette olduğu bir aydır buyuruyor. Çünkü Recep-i Şerif ayı ile Ramazan-ı Şerif ayının ortasında, Recep-i Şerif ayına girerken 3 aylara giriyoruz diye böyle bir hizaya çekiliriz, bir tabiri caizse gaza gelir, neşeleniriz, seviniriz, hoşumuza gider o hava, o ortam. Böyle Şaban-ı Şerif'i şu günler içerisinde artık Ramazan modunu düşünmeye başlarız. Tabii ki Ramazan-ı Şerif geliyor diye sevinmek de imanın güzelliklerinden ve göstergelerinden. Ramazan ayı geliyor diye sevinmek. Ramazan geliyor, şöyle yaparım. Zekatımı Ramazan'da şöyle hesap ederim. Fitre veririm, şunu yaparım, bunu yaparım. Böyle bir Ramazan, Şaban ayında böyle bir boşluk olabilir insan. İşte insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle beyan ediyor. O ayda kendini al. Tam bu ayın ortası da öyle bir ay ki estaizu billah. Hamim vel kitabil mubin. O ay, bu ayın içerisindeki 14. gece İnsanoğlunun içerisinde bulunduğu karanlık girdaplardan çıkışının müjdecisi olan, çıkış reçetesini sunan, o yolu bize tarif eden Hazreti Kur'an'ın inmeye başlamasının ilk adımıdır.
O gece yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan Allahu Teala katından dünya semasına bütün haliyle gelişi Berat gecesi, Şaban-ı Şerif ayının 14. gecesini 15.ye bağlayan gece gününü, tam o gece Kadir Gecesi ise Kur'an-ı Kerim'in ayet ayet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biz insanlığa ulaştırılsın, tebliğ edilsin, uyarılsın, müjdelensin, korkutulsun diye indirildiği gece. O apaçık kitaba andolsun ki buyuruyor Yüce Mevlamız. Hamim vel kitabil mubin. Apaçık kitaba, Hazreti Kur'an'a andolsun ki fi leyletin mübareketin inna kunna munzir. Biz onu öyle mübarek bir gecede indirdik ki onunla insanları uyarasın, korkutasın, müjdeleyesin diye Resulüm. O öyle bir mübarek gece ki fiha yufraku kullu emrin hakim. Her türlü hikmetli iş o gecede bir karara bağlanır. Bunu her berat gecelerinde sık sık hatırlatırız. Hatırlamamız gereken bir olay. Her hikmetli iş. Ulema şöyle tefsir ediyor bize. Bir yıllık bir kaderimiz içerisinde, bir yıllık zaman dilimi içerisinde özellikle olacak olan hadiseler, yaşantılar, doğacaklar, ölecekler, hastalığa kavuşacak, hastalığından ayrılacak, kurtulacak, azad olacak, başına dert gelecek, derdinden azad olacak, ölecek olan kulların hikmetleri, işleri Yüce Mevlamıza tevdi edilir. Bütün bunlar Yüce Mevlamız tarafından bilinmekle beraber burada bize mesaj var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle beyan ediyor. Amellerimin Allahu Teala'ya arz edileceği bir gecede, bir ayda zamanı boş geçiremeyiz. Amellerimin arz edileceği zamanda gündüzleri oruçlu olmak istiyorum, geceleri namazda olmak istiyorum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tam anlaşılır ifadeyle şu bir yıl içerisinde ölecek, yaşayacak, doğacak, hastalık, dert, keder, mal, ganimet ne gelecekse Yüce Mevlamıza tabiri caizse sunulur. Ve Kadir Gecesi'ne kadar arada da şöyle bize bir ikaz var. İşte o arayı güzel değerlendirin. Güzel değerlendirelim. Tevbe etmek için, Allah'a yönelmek için. Kim bilir belki bizim için falan oğlu falan kuluma Allah muhafaza hastalık isabet edecek de onunla imtihan edeceğim. Ama şifa gelecek inşallah. Veya falan kulumda bir dert var, bir hastalığı var. Tabip tabip geziyor. Ama şifa Allah Teala'dan.
O kulun şifası gelecek, o gidecek belki. Belki de ki geçen seneden günümüze baktığımızda niceler gitti değil mi? Niceler de gidiyor. Belki de kimileri için ölüm listesi gidecek Yüce Mevlamıza. Diyecekler ki falancanın selası var, pattan ölüvermiş, kalp krizi geçirivermiş, ağaçtan düşmüş, araba gidivermiş. O listede Yüce Mevla'ya gidecek. İşte öyle bir zaman ki o liste gideceği zaman Allah ve Resulü'nün yolunda olalım. Tövbe etmiş olalım. Güzel Kur'an'a sarılmış olalım. Güzelce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sarılmış olalım. Yüce Mevlamıza tabi olmuş olarak bizim listemiz sunulmuş olsun. Namazını kılan, orucunu tutan, elinden, dilinden, gözünden, ayağından Müslümanların emin, sükun ve selamette olduğu, güvenilir bir kimse olduğu, Allah'a karşı kulluk vazifesini yerine getiren, anne babasına, büyüklerine hürmet eden, küçüklerine sevgi şefkat gösteren, eşine, ailesine karşı güzel ve hayırlı davranan, öncelikle birinci derece çevresinden güzel intiba uyandıran, hayır dua alan, sonra insanlıktan güzel dua alan, tüm mahlukata karşı sevgi, muhabbet besleyen. Tekrar hatırlatayım ki evindeki insanlardan güzel dua alamayan dışarıda ne kadar şirin, ne kadar güzel olursa olsun onun gerçek yüzünü, iç dünyasını beraber yaşadıkları daha iyi bilir. Onun için evdekilerin duası çok önemli. Beraber yaşadıklarının duası, hüsnü zannı, şehadeti, şahitliği önemli. Evinde eşine zulmederse, çoluk çocuğuna zulmederse, komşusuna zulmederse, komşu zulmü günümüzde çok yapılan şeyler. Bu ama sesli olur, ama kötü davranışlı olur, ama patırtan neyse işte. Sıkıntı veriyorsa efendim falan yerde haftada bir kez gördüğü birine veya işte 3-4 günde bir kez görüp 2 dakika gördüğü birine falanca çok iyi insan demesi evet güzel bir şey ama tam olarak bir şey ifade etmiyor. Hazreti Ömer Efendimiz böyle buyuruyor bir hususta, bir mahkemede şahitlik hususunda işleriz yine biri birini methederken sen diyor bunun komşusu musun? Hayır. Onunla beraber yola çıktın mı geceli gündüzlü? Hayır çıkmadım. Peki onunla mal alışverişi ticaret yaptım yapmadım. Sen bunu tanımıyorsun ki. Onun hakkında şahitliğin benim için bir şey ifade etmiyor buyuruyor. Ha yolda gördüm güzeldi. Şunun için açtım. Bakın böyle zamanlarda da evlerimizden dua alalım. Akraba gönülleri alalım. Hele ki cennet kapısı anne babalar sağ ise muhakkak duasına talep edilmeli. Muhakkak duası alınmalı ama sadece telefon açıp bu gece duanda beni de unutma değil. Dua edecek, gönlünü alacak bir şeyler yap.
Sevginle, muhabbetinle sarıl, öp, bir hizmeti varsa gör, bir derdi varsa çöz, çocuğuna aynı şeyi göster, ailene aynı şefkati göster, bir jest yap, bir güzellik yap, bir isteğin var mı, bir arzun var mı? Herkes gücü nispetinde. Çevrenden başlayarak öncelikle onların güzel duasını al, onlar da sana dua eder, sen onlara dua edersin. Dünyada huzur olur, evinde huzur olur, sofranda huzur olur, sokağında huzur olur, binanda huzur olur, çevrende huzur olur, ne güzel olur. İşte onun için dua edelim, dua alalım ama öncelikle çevremizdekiler de bizden mutlu olsun. Eve geldiğimizde evdekilerin yüzü gülsün. İş yerine geldiğimizde çevremizdekilerin yüzü gülsün. Gören bizi kaçmasın, kafasını çevirmesin, odasına veya bir kenara çekilmesin. Böyle olursa demek ki o zaman arzu edilen muhabbeti karşılıklı olarak yaşayamamışız. Rabbim birbirlerimizin duasında güzel bir şekilde olmayı nasip eylesin. İşte Berat gecesi bu vesileyle bakın dargınlıkların da giderilmesine, küslüklerin giderilmesine, kırgınlıkların giderilmesine, tamam ne olmuşsa olmuş deyip, tabi arada bir kulak vardır, namus, onlar müstesna, onlar konuşulur, çözülmesi gereken şeylerdir. Onun haricinde de güzel bir vesiledir, güzel bir sebeptir yeni başlangıçlar için. Ama şimdi bireysel olarak baktığımızda bir kul için tam bir muhakeme zamanı, muhasebe zamanı. Amel defteri, ölüm listesi veya sağlık listesi veya doğacak listesi Allah-u Teala'ya gidiyor. Liste verilecek. Onaylanana kadar güzel değerlendir. Yapman gereken ibadet ve taatı yap. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hani bazen sonra Kadir gecelerinde ne yapardı? İşte bir Şaban-ı Şerif günü Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Şaban-ı Şerif'in 14. gecesiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bu konuda bir iki rivayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetlerine geldi. Üstünü çıkartmıştı, sonradan giyindi ve tekrardan dışarıya çıktı ve telaşeli görülüyordu. Hazreti Ayşe annemiz hemen içine bir şey, acaba diğer hanımlarından birinin yanına mı gidiyor, bir şey mi yap, bana mı kızdı gibi böyle peşinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı takip ediyor. Bakıyor ki Cennet-ül Baki'ye gitmiş kabristanlığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orada olanlar ve biz ümmeti için Allah-u Teala'dan istiğfar ediyor, af talep ediyor. Gözyaşı dökerek alemlere rahmet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Hızlanıyorum. Ayşe annemiz de onu görünce üzülüyor, ağlıyor. Gelirken de diyor ki kendi kendine, Allah Resulü bizim için ağlıyor, bizim için dua ediyor. Yüce Mevlamıza gecenin bu vaktinde yatağında huzuru, keyfi, rahatı terk ediyor. Bizim için ağlayarak dua ediyor. Ben ise acaba şöyle mi oldu, kıskançlık şeyiyle dünyalık peşinde gidiyorum. Efendimiz ahireti düşünüyor, kendisi için değil, ümmeti için de düşünüyor. Ben ise sadece dünya düşünüyorum diye böyle bir içinden burada bize mesaj var.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gecede dahi hep ahiret, hep ümmeti, ümmetinin bağışlanması, biz ise olaylara bakarken dünyalık olarak olayların, hadiselerin, yaşantıların bize karı zararı nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eve geldiğinde Hazreti Ayşe Annemiz diyor ki, Ya Resulallah, ben böyle böyle sizin ardınızdan gelmiştim ve çok üzüldüm, utandım. Siz bizim için gözyaşı döküp Rabbimizden bağışlanma talep ederken biz dünyalık kıskançlıklar peşine düşüyoruz. Acaba beni değil de diğer eşlerden birinin yanına mı gitti veya her birimiz için dünyalık şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi olsa, böyle mi olsa dediğimiz bir ortamda. Ey Ayşe, yoksa sana haksızlık edeceğimi mi düşünmüştün? Ben bu gece Allah-u Teala'ya kulluğun arz edileceği, her türlü hikmetli işin sunulacağı gecede Rabbime ibadet ederken adımını veririm. Ya Resulallah, siz zaten gelip geçmiş günahlarınız bağışlanmış, affedilmiş değil mi? Evet ey Ayşe, ama ben öyle bir şey istiyorum ki gündüz verilecekse oruçlu olayım, gece verilecekse uyanık secdede olayım, namazda olayım, amel halinde, kulluk halindeyken Rabbime adımın sunulmasını arzu ediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor bunu. Günahsız sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim için ağlayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki biz de öyle ya da böyle bizim adımız gidecek. Ama zengin olanlar listesinde, ama bak atıyorum bunları, ama batanlar listesinde, ama çocuğu olacaklar, ama torunu olacaklar. Allah muhafaza, Allah uzun ömürler versin cümlemize, ama ölecekler listesinde. Bu isim gidecek. O zaman biz de aynı duygu ve düşüncelerle bu moda geçmeliyiz. Benim listem gidecek. Rabbim bize hayırlı ve güzel olanları ihsan eyle. Hep hayırlı ve güzel olan ne varsa onları bize inam ve ihsan eyle. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben bu gece adımın Allah-u Teala'ya salih kullar zümresi içerisinde olarak sunulanlardan birisi olarak sunulmasını arzu ediyorum. Yine başka bir rivayet Hazreti Ayşe annemiz başka bir sene Şaban-ı Şerif ayının 14. gecesi Berat gecesinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaza durdu. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Namazda tabi oda zaten Efendimiz Aleyhisselam odası çok küçük. İçeride bir eşya yok. Küçücük bir oda, hasırdan bir yatak, hurma liflerinden oda. Hemen onun yanında namaz kılacak kadar bir yeri vardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Namaz kılarken sevgili Peygamberimizin ettiği duaları duyuyor Hazreti Ayşe annemiz. Fatiha'yı okuyor.
Ardından kısa bir sure okuyor. Secdeye vardığında ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar uzun kalıyor ki gecenin hangi vakti olduğunu dahi bilmiyorum diyor. Ama ağlayarak dua ediyor Efendimiz. İkinci rekata kalktığında yine Fatiha kısa bir sure bakın ayakta kısa tutuyor ama secdede yine neredeyse sabah namazını bulacak bir hale kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine dua ediyor. Allah'ım senin gazabından rızana sığınırım. Senin rahmetine sığınırım. Rabbim senden sana sığınırım. İlmimi artır, bilgimi artır ve beni ilmiyle amel edenlerden eyle. Beni affeyle, ümmetimi affeyle diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepimiz için, herkes için dua ediyor. Ayşe annemiz dinliyor. Namazın ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık ağlamaktan gözleri şişmiş. Hatta bir ara yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, İbn Tirmizi'de geçen rivayette endişelendim buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağına dokundum. Baktım ki mübarek ayağı kımıldıyor. Endişelendim çünkü hiç ses çıkmıyor. Sadece arada bir ağlama sesi. Berat gecesi günahsız sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ses gelince diyor Efendimiz'den kımıldama sesi mübarek ayağından sevindim diyor. Namazından ya Resulallah o ettiğiniz duayı daha evvel duymamıştım. Farklı kelimeler kullandınız. Allah'ım senden sana sığınıyorum, rahmetini talep ediyorum, affını istiyorum, ümmetimin bağışlanmasını talep ediyorum. Günahımızla, noksanımızla sana geliyoruz, noksan ibadetlerimizin kabulünü talep ediyorum şeklinde. O duayı kardeşim Cebrail aleyhisselam bana secdede etmemi öğretti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretiyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize öğretiyor. Çok ağlayacak zamandayız. Niçin ağlayalım? Sevinçten ağlayalım. Bazen sevinçten de ağlamak güzeldir. Rabbim bize bunca güzel nimetler vermiş. Bunun için ağlayalım. Bunun kadrini yerine getirebiliyor muyuz? Evlat vermiş, aile vermiş, iş vermiş, güç vermiş, Müslüman olma nimeti vermiş ve bütün bunlardan da bizi hesaba çekecek. Acaba bu nimetlerin kadrini, kıymetini verebilecek miyiz? Buna da ağlayalım. Bu hayatın şükrünü eda edebilecek miyiz? Ya da bizim defterimizde kötü amellerle Allah-u Teala'ya sunulursa, kapkara bir sicille oraya varacak olursak, bugün herhangi bir resmi işlem bile yaparken değil mi? Ne diyorlar? Git, önceden daha zordu. Şimdi E-Devlet'ten sabıka kaydı çıkar da getir. Bakalım bakalım. Sicilinde bir şey var mı? Bir bozukluğun, bir şeyin var mı? Hemen değil mi? Ehliyet alırken bile sabıka kaydı isteniyor. Örneğin. Ruzi mahşere gideceğiz. Cennete talibiz. Allah-u Teala'nın rızasına talibiz. Varsa geçmişte kulluk sabıkalarımız, ağlama zamanı.
Tevbe zamanı, istiğfar zamanı, bağışlanmaya müracaat edeceğimiz bir zaman. Allah Teala'ya kulluk ederek, yalvararak bütün amellerin, fiillerin Yüce Mevlamıza sunulacağı, tebdil edileceği bir gece. Hazreti Ali Efendimizin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayeti. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Şaban-ı Şerif ayının 14. gecesi geldiğinde, yani Berat gecesi geldiğinde, İzâ kânet leyleten nisfü min Şaban, Şaban'ın ortası geldiğinde, fekûmû leyleha ve sûmû nehâra, gecelerini ayakta kaim olarak geçirin. Yani namazda geçirin, tövbeyle geçirin, Kur'an okuyarak geçirin, af ile geçirin. Gündüzlerini de ve sumu oruç tutarak geçirin. Oruçlu geçirin. Şunu hemen not olarak söyleyeyim. Önce gece, sonra gün. Pazartesi günü akşam Berat gecesi, Berat gecesinin günü salı günü. Ama pazartesi, salı, çarşamba her üçünde de oruçlu olmak ki pazartesi ve perşembe oruçları 3 aylarda sünnetidir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer zamanlarda da ekleyerek yani ama tem gününü soracak olacak olursak gece Berat gecesi pazartesi günü akşam, o günün orucu ise salı günüdür. Yani ama her iki günü de oruçlu geçirmek eftal ve güzel olan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zamanın fekûmû leyleha ve sûmû nehâraha, gecesini uyanık ve ayakta geçirin, ama namazla geçirin, ama tevbe istiğfarla geçirin, ama dua ile geçirin, ama kaza namazı ile geçirin, ama uyanık olun. Kısaca uyanık olun diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne yaparsan yap, uyanık ol, çünkü liste Allah-u Teala'ya sunulacak. Gündüz de oruçlu geçir. Fallahu yenzilu feyekulu li gurabi'ş şemsi ile semâ'id dünya. O gece öyle bir zaman ki Allah Azze ve Celle dünya semasına bizim anlayamayacağımız, ihtiva edemeyeceğimiz bir şekliyle tecelli eder Yüce Mevlamız ve nida eder görevli melâke-i kiram. Bu gece bir derdi olup da Allah-u Teala'dan derdine deva isteyen yok mu? Yüce Mevlamız devasını verecek. Bu gece herhangi bir hastalığı olup da hastalığından şifa isteyen yok mu? Allah Azze ve Celle Eşşafi'dir. Şifa verir. Şifasını ihsan edecek. Uyanık olsun, ağlasın, gözyaşı döksün, sadaka versin, namaz kılsın, Kur'an okusun ve Allah Teala'dan şifa talep etsin, bağışlanma talep etsin. Ela keza ve keza hatta yetlu'al fecr. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ve daha nice nice şu bu meşru olan bir isteği olan yok mu? Allah Azze ve Celle nida ediyor. Ey kullarım, yok mu derdi olan? İstesin vereceğim.
Yok mu şifa isteyen? İstesin vereceğim. Yüce Mevlamız beyan buyuruyor. Ardından da böyle devam etsin. Ardından da bu güzelliklere daim olsun. Kulluğuna daim olsun. Duasına daim olsun. Zikrine daim olsun. İzâ da'âkum felyestecîbû li. Siz beni anarsanız ben de sizi anarım. Siz bana dua ederseniz duanıza icabet ederim. Allah Azze ve Celle beyan buyuruyor. Dua ettiğiniz zaman dualarınıza karşılık veririm. Tam o gece. Tam bağışlanma gecesi. Ama bunu sadece bir geceye hapsetmeden, bir gece içerisinde telakki etmeden hayatımıza da yayarak ve tevbe etmek için güzel bir zaman, güzel bir fırsat. Ama tabii tövbe her zaman var. Her an var. Şu an bile durup hemen tevbe edebiliriz. Her namazın arkasından estağfurullah. Her zaman, her anımızda, her hatamızda. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günde en az 100 kez, en az 100 kez istiğfar ederdi. Sadece estağfirullah diyerek kelime ile değil, bedenen, dille, kalple, bütün ağza uzuvlarıyla, kulluklarıyla, her şeyiyle. İnsanoğlu beşer, unutur, şaşar, hata eder, kusur eder, işler. Bütün bunlar her biri bizden sadır olabilecek fiiller. İşte bunun için her daim hatalarımızdan tövbe edelim, nedamet duyalım, gönül alalım, dua alalım, Allah ve Resulüne tabi olalım, Rabbimizin razı olduğu kullarından olalım. Hatalarımızda Allah-u Teala'yı zikrederek, anarak, hemen kendimize bir çeki düzen vererek sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her insan hata eder ama hataune tevvabun, hata edenlerin en hayırlısı tevbe edenlerdir buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şu anda yaşıyoruz, nefes sahibiyiz, hayat sahibiyiz, aklımız yerinde, iman sahibiyiz. O zaman hala tövbe edebiliriz, hala bir şeyler düzeltebiliriz. Hemen kendimize bir çeki düzen veririz. Bu şirket zarardaysa anında keskin kararlarla kâra geçirebiliriz. Kendimizi, kulluğumuzu muhakeme etmek için, hesaba kitaba çekmek için güzel bir zaman, dua etmek için, dua almak için güzel bir zaman. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gecede namaz kılar, secdeyi uzun tutar, dua eder, Kur'an-ı Kerim okur, tövbe eder, ümmeti için tövbe eder, bizim için dua ederdi. Bizler de bu gecede uyanık olmalı.
Bu geceyi değerlendirelim de namazla değerlendirelim, kaza namazlarıyla değerlendirelim, borçlarla değerlendirelim, hayır hasenatla değerlendirelim, dua alarak değerlendirelim, uyanık olalım Allah ve Resulü'nün yolunda da hangi hal üzere olursak olalım, güzel bir hal olsun. Hangisinde olursa olsun unutmayalım ki fiyâhâ yufraku kullu emrin hakim, her hikmetli iş o gecede bir karara bağlanır. Rabbim bizim için her işimizi hikmetli, güzel ve bereketli eyle. Ömrümüzü uzun eyle ve güzel eyle. Sevdiklerimizle beraber nice nice uzun ömürler ve salih ameller bizlere nasip eyle. Şu mübarek cuma vaktinde ezan Muhammedi okunurken Rabbim nerede bir hasta, bir dertli bir kulun var ise